Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu'dan yepyeni görüntüler geldi. İşte Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu'nun yepyeni muhteşem karelerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Umarım hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.